Biraz o ha, görüntü güzel olsun özellikle. Tamam, çok güzel. Sen de tut kızım. Adın ne senin?
Özgür.
Özge. Bırak bırak. Ben de bak e, yıllarca çalıştım hocalık yapmak lazım. Akürem'in biraz daha böyle yani nasıl iyi mi? Her şeyin küçüğü sevimli ya. Vallahi inanılmaz yani. Her şeyin küçüğü tatlı.
Havlu getireyim, üşüyorum.
Siz çekim
Ben kesin.
Afyon Kocatepe Üniversitesi Yaban Hayatı Rehabilitasyon Merkezimize Bolvadin'de iki tane tilki, kızıl tilki yavrusunun bildirildiği haberi işte yüz on iki ile Doğa Koruma Milli Parkları aranınca e, Doğa Koruma bir pikap kaldırarak bize öksüz yetim kalmış iki tane kızıl tilki yavrusunu getirdiler. Getirdiklerinde biz bizim muayene odamıza alarak bunların genel muayenelerini yaptık. Genel muayenelerini yaptığımızda şunu gördük. Bunların yaklaşık bir hafta on günlük olduğunu, e, aç kaldıklarını gözlemledik. Ve genel muayenelerinde sağlıklı olduklarını tespit ettik. Bunları Doyurduk, sütle emziriyoruz her gün. Sütle besliyoruz bunları. Ee, ta dört beş hafta oluncaya kadar sütle besleyeceğiz. dört beş haftadan sonra da yavaş yavaş bunları, bunlar etçil hayvan olduğundan dolayı da etle beslemeye başlayacağız. Ee, şu an itibariyle tabii ki bunlar öksüz yetim. Biz bunlara AKÜREM olarak sahip çıkıyoruz. Ee, Loki ve Kirki olarak bunları adlarını koyduk. Öğrencilerle birlikte bakım beslemesini yapıyoruz ve rehabilitasyon noktasında bunları en iyi şekilde misafir etmeye çalışıyoruz. Ee, Mehmet.
Bir kız bir erkekti hocam.
Ha, bir kız bir erkek ama bir kız bir erkek.
Bir kız bir erkekti hocam.
Karnivorlarda özellikle bu tilki, çakal, kurt gibi hayvanlarda bunlar yaban hayvanların en önemli özellik insanlardan uzak olması gerektiğinden dolayı insanlara alış, alışmaması gerekiyor. Tabii gelen hastanın durumuna göre, vakanın ağır veya ciddiyetine göre veya işte böyle neonatal dönem dediğimiz küçükken gelmişse tabii bunları daha uzun süre ne yapıyoruz? Elimizde tutuyoruz. Ta ki doğaya alışabilecek veya uyum sağlayabileceği zamana kadar burada bakım ve beslemelerini yapıyoruz ve rehabilitasyon sürecini iyi bir şekilde yönetiyoruz. Biraz besleme noktasında tabii her hayvanın kendine ait bir beslenme şekli var. Bunlar tabii anneden emmediğinden dolayı burada tabii ki biz bunlara lavaj kullanarak, yani bazen sondayla sütü emziriyoruz. Ee, tabii ki her hayvanın kendine ait bir beslenme şekli var. Bunları şu an sondayla e, günlük belli bir miktarda e, günde en az iki üç kez sütle besleyerek bunların yaşam, yaşamlarını sağlıyoruz.